Yani böyle tuhaflık konusunda ahkam kesecek değilim ama ya bazı şeyleri böyle izleyemiyorum yani, böyle hani abi yani çok iyi ya abi ya ne olur ya abi bit ne olur falan diye bir anlatım dili var ya, işte onu çok beceremiyorum ben ya. Onu çok izleyemiyorum yani. Abi ne olur ya. Hani bu çimenlerin üstünde plastik ayağı kokan dar pantolonlu erkek çocuk üniversiteli espri anlayışı vardır ya. Yani bir ara vardı, sonra herhalde İtalyan takım elbisesine mi ne geçtiler. Onları çok dinleyemiyorum diye oralarda yokum. Bana böyle yazmayın devamlı Gonca Hanım sizden o güzel şeyler yapacağız ama öyle şeyler de yapamıyorum ben. Çok izliyorum, çok gülüyorum. Ama dahil olamıyorum yani. Yani şöyle bir şey ekrandan böyle size düşünsenize benim. Yani bir de o kadar her türlü sosyal mevzuda bir araya gelsek de sektör içi kabuğunda herkes birbirini tırmalamaya ve yaptığı işi kendi içinde küçümsemeye çok müsait bir ortam olduğumuz için yani espri konusunda orada sağacak çok şey bulabiliyoruz tabii. Dolayısıyla da çok normal. Niye böyle şeylere cevap veriyorum? Çünkü DM'ler kaynıyor ya. Ya Gonca Hanım siz de canlı yapıp falan. Ya yapıyorum arada zaten de. Gülemiyorum ya. Gerçekten ağzımı alıp buraya kadar böyle esnetemiyorum ve biri beni şiddetle gıdıklıyormuşçasına gülemiyorum da yani. Yapacak bir şey yok. Oysa ki ben herkeslerden daha deliyim. Madem böyle şeyler çok para getiriyormuş, ben de kendi reklamlarımı kendim çekeyim diyorum. Evde böyle reklam çekeyim falan. Hani böyle katkısı olur bir şeylere. Hem eğlenirken bir yandan da cebimiz dolar Allah'a şükür. Elimizden geleni ardımıza koymayalım.